Çamaşır makinem su almıyor. Müşterilerin çamaşır makinesi su almadığında ilk kontrol edeceği yerler çeşmesinden su gelip gelmediği kontrol edecek. Çünkü bazen çeşmeler içi şişebiliyor, bozulabiliyor. Sonra buradaki filtre, biz de şimdi kontrol edelim. Filtremize hemen bakalım, kirli mi, tıkanıklık var mı? Burada tıkanıklık varsa bunu pense yardımıyla çıkarıp temizliyorsunuz. Tekrar suyu da kontrol ediyorsunuz. Ondan sonra takıyorsunuz. Bu birinci kontrol edeceğiniz yer. Ondan sonra en çok çıkacak şeyler gene. Bir de makinelerin çoğu zaman sağ alt tarafında temizleme yeri olur. Bu şekilde vida gibi sola çevirerek içini açıyorsunuz. İçinden para, toka herhangi bir şey çıkarsa ee, kontrol ediyorsunuz. Temizleyip tekrar takıyorsunuz. Bazen taktıktan sonra sızmalar oluyor, ona dikkat edersiniz. Burayı kontrol edebilirsiniz. Ee, iki tane en çok çıkan şeyler. Çamaşır makineniz su almadığında mutlaka bu iki yeri kontrol edin. Tekrar deneyin. Tekrar arıza verirse hemen bir ustaya başvurun. Herkese selam.